İki başkent Feshane'de bir araya geldi. Selçuklu Devleti'ne başkentlik yapmış Konya, Osmanlı Devleti'nin başkenti İstanbul'la buluştu. Konyalı Sanayici ve İş Adamları Derneği'nce iki başkentin buluşması sloganıyla düzenlenen Konya'nın kültürünü, ekonomisini ve ticaretini anlatan standların yer aldığı fuar İstanbul Feshane'de başladı. Fuar boyunca akademisyenler tarafından konferanslar verilecek, Konya kültürüne ait ürünler tanıtılacak.
İstanbul Feshane'de tarihi iki başkenti buluşturan önemli bir fuar etkinliği gerçekleştiriliyor. Konyalı Sanayici ve İş Adamları Derneği'nce düzenlenen fuarın açılış törenine Avrupa Birliği Bakanı ve Baş Müzakereci Egemen Bağış, Milli Eğitim Bakanı Ömer Dinçer, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş'la Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Akyürek ve çok sayıda davetli katıldı.
Ben de aramızda bulunmaktan ve KONSİAD'ın bu anlamlı etkinliğine Sayın Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi'nin selamlarını getirmiş olmaktan büyük onur duyuyorum.
İstanbul ve Konya Büyükşehir Belediyeleri tarafından organize edilen ve Konya'ya özgü standların açıldığı etkinlik boyunca birçok aktivite gerçekleştirilecek. Akademisyenler tarafından verilecek konferanslar, Konya'ya ait yöresel yemekler, yerel kıyafetler ve kente özgü daha birçok etkinlik. Organizasyonun ilk gününde etli ekmek başta olmak üzere Konya'ya ait tatlar vatandaşlar tarafından büyük ilgi gördü. Fuar 16 Eylül tarihine kadar Feshane Kongre ve Kültür Merkezi'nde ziyaret edilebilecek.
4+4.